Minhâc Dergisi'nden açıklama.
Yeri, göğü ve içindekileri kimin daha güzel ameller yapacağını denemek için yaratan, güzel amel sahiplerini mükafatlandıran ve kötü amel sahiplerini ise cezalandıran Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin yüce ismiyle. Allah'a hamd eder, ancak ondan yardım ve mağfiret dileriz ve onun kattali olan Nebisi Muhammed Aleyhisselam'a salat ve selam ederiz. Kamuoyuna duyurulur. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın son elçisi, insanlığın kurtuluş rehberi, hakla batılı ayıran en yüce şahsiyet ve tüm çağların en faziletli ve en hayırlı insanıdır. Onun mübarek hayatı, Kur'an-ı Kerim'in en güzel tatbik şekli, ahlakı, göklerin ve yerin Rabbinin rızasına erişmenin yolu, sözleri ve fiilleri ise ebedi birer hidayet meşalesidir. Ona iman etmek yalnızca bir inanç meselesi değil, aynı zamanda Allah'a, Kur'an'a ve insanlık şerefine karşı sadakatin en büyük tezahürüdür. Allahu Teala, andolsun ki Resulullah'ta sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnek vardır. Ayetiyle onun rehberliğini Müslümanların hayatına düstur kılmıştır. Dolayısıyla onun mübarek şahsiyetine yöneltilen her türlü hakaret, alay, iftira ve küçümseme yalnızca bir insana değil, bilfiil Allah'ın yeryüzüne indirdiği rahmete, nura ve ilahi nizama karşı yapılmış açık bir meydan okumadır. Bu çirkin ve alçak fiillerin ifade özgürlüğü kisvesiyle de meşrulaştırılmaya çalışılması kabul edilemez bir sapmadır. Zira hiçbir beşeri hak ve özgürlük, Allah'ın ayetlerine ya da onun peygamberine dil uzatma cüreti veremez. İslam'ın mukaddesatına saldırı asla özgürlük değil, ahlaksızlığın ve cehaletin göstergesidir. Gerçek özgürlük, imanla yoğrulmuş vicdanın ve takvayla şekillenmiş aklın sınırları içindedir. Rabbimizin sınırlarını aşmadan tüm insanlığa karşı adaletle muamele etmeyi gerektirmektedir.
Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz Allah ve Resulüne eziyet edenlere Allah dünya ve ahirette lanet etmiş ve onlara aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır. Ahzab otuz üç elli yedi. Böyle bir tehdidi ilahi ortadayken,
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yönelik her türlü dil uzatma teşebbüsü, hem dünya hem de ahiret açısından ağır bir vebalin hükmü ve haberidir.
Bu tür saldırılar yalnızca saygısızlık ve hakaret değil, Müslümanların tamamının kalbinde kapanmaz yaralar açan, ümmetin haysiyetini hedef alan ve Allah'a olan sadakatimizi sınayan açık ve kasıtlı bir provokasyondur. İslam'a karşı beslenen cehalet ve derin ön yargıların gün yüzüne çıkmış halidir. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Nebi, müminlere kendi nefislerinden daha evladır. Ahzab altı. Bizler için Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam, anne ve babamızdan, canımızdan ve her şeyimizden daha kıymetlidir. Son olarak bilinmelidir ki, asırlardır nice düşmanlar İslam'ı söndürmeye, Resulullah'ın nurunu karartmaya kalkıştı ama hepsi tarihin karanlıklarına gömüldü. Bu hakikat nuru hiçbir karanlık propagandayla, hiçbir pespaye alay ve hakaretle sönmez, sarsılmaz ve yıkılmaz. O, Allah'ın katından bir rahmet olarak gönderilmiştir ve kıyamete kadar gelecek tüm insanlık ailesi için en büyük hidayet önderi olarak kalacak, sevilecek ve yolu takip edilecektir. Onun ve getirdiği yolun düşmanları ise dünya ve ahiret rezil rüsva olacaklardır. Ebedi cehennem ateşiyle cezalandırılacaklardır. Biz Müslümanlar olarak Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aziz dinimiz İslam'a karşı yapılan her türlü saldırılar karşısında basiret ve ferasetten ayrılmadan kesinlikle sessiz kalmayacağımızı ifade ederek, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yapılan her türlü hakareti ve bunları yapanları lanetliyoruz. Ey kahhar ve cebbar olan Rabbimiz! Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hakaret edenlere ve onu tasvir ederek karikatür malzemesi yapmaya çalışanlara dünya ve ahiret lanet et ve onlara açıklı azabını tattır. Allahümme amin. Minhâc Dergisi.